Merhaba, adın ne?
Yiğit.
Kaç yaşındasın?
2.
Evet. Arabalarını mı göstereceksin? Tamam, başlayalım. Hangi renk Yiğit o araba?
Yeşil.
Hayır. Mavi.
Burası.
Evet, bir tane mavi araba. Hadi oraya park et.
Bir dedim.
Tamam, başka araba. O hangi renk?
Yeşil.
Kırmızı.
Kırmızı.
Bir tane kırmızı araba.
Dedim.
Evet, başka.
Bunu.
O hangi renk? Göster bize.
Mor.
Evet, bize göster. Evet, şimdi park et.
Dedim.
Evet. O hangi renk bir araba?
Polis arabası.
Evet, polis arabası. Beyaz polis arabası. Hadi park edelim.
Dedim.
Evet. Bize arabanı göster ama ilk önce bize arabanı göster. O hangi renk Yiğit?
Mor arabası.
Hayır, sarı araba. Sarı, küçük araba. Park edelim.
Park ettim.
Evet. Bitti. Diğer arabalarını da bize göster. Oo, o araba ne?
Ho ho ho.
Mavi jip. Onu da park edelim.
Düt düt.
Mavi renkli, turuncu tekerlekli jip. Oo, o ne öyle? Onu alt tarafa park edelim. O ne Yiğit? Bize bir göster.
Kepçe.
Traktör.
Traktör, kepçe.
Evet, kepçe. Ben seni yanılttım ama yanılmadın. Evet, onu da park ettik.
Çöpçü, çöpçü, çöpçü.
Evet, o da çöp arabası.
Yeşil arabası, mor arabası.
Hayır, yeşil, sarı, mavi renklerinden oluşuyor. Onu da park ettik.
Bunu.
O neydi Yiğit?
Jip.
Hayır. Kamyon olabilir mi?
Kamyon.
Evet, arka kasası çıkmış, kırılmış. Biz de onu attık. Bunu çekici olarak kullanıyoruz. Arabalar bozulduğu zaman bu çekiciyle sanayiye götürüyoruz. Onu da park edelim. Onu da buraya park et.
Dün, dün.
Benim.
Evet, onu da park ettik. Bakalım başka hangi arabalarımız var? Beyaz küçük bir arabamız var. Hadi onu da park edelim. Evet.
Jipi.
Jeep'i de park ettik. Evet.
Jeep.
Bu da Jeep.
Dolmuştum. Dolmuş, dolmuş. Jipi burası. Oldu. Bunu, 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 bunu. Doldu. Doldu.
Evet. Park yerimiz doldu.
Ben çektim.
Evet, bir tane yeşil araba.
Bunu nereye?
Oraya sarı, sarı jipin yanına park edebilirsin.
Bunu, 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 bunu nereye? Bunu
İstediğin yere park et.
üstüne. Burası gittim. Burası.
Tamam.
Bunu, bunu.
Siyah araba. Bir tane küçük siyah araba.
Bu burası.
Peki bize şu beyaz kapılar açılan arabanı göster. Kapılarını da aç. Evet. Diğer kapısını da aç. Evet. Kapattık. Şimdi park etmeye gidiyoruz.
Bu, burası. Bunu, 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 bunu.
O ne Yiğit?
Ambulans.
Ambulans ne işe yarıyor?
Hastaneye götüreceğiz.
Evet, hastaları hastaneye götürür.
Mas gidiyorum. Buzut.
Evet, ambulansımızı da park ettik.